Bursa'da bugünden herkese merhaba. bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı için birçok sendika ve oda Merinos'ta bulunan eski Atatürk Stadyumunda bir araya geldi. Yürüyüş kent meydanında son bulacak.
Tamam.
Ee, bir Mayıs için ne söylemek istersiniz?
bir Mayıs'lar yaşasın, işçinin, emekçinin alın terinin bayramıdır. Keşke, keşke alın terinin tam ödendiği ve sigortanın, emekli haklarının ve bütün hakların işçilerin kabul edildiği ve anlaşıldığı ve de mücadelelerin gerçekten son bulduğu bir yer olmasını diliyorum. bir Mayıs'lar oldukça işçinin ve emekçinin hakkı her zaman korunacaktır. Korunmaya da söz veriyoruz. Teşekkür ederim.
bir Mayıs bilindiği gibi işçimizin, emeklimizin bir bayramı. Her sene katılmaya çalışıyoruz. Bu bayramlar yaşamalı, yaşatılmalı. Daha önceleri daha coşkuluydu bayramlar. Biraz daha kısıtlamalara girdi sanıyorum. O yüzden o eski bayramların dönüşümü olduğunu görüyoruz. Tekrar tüm işçimize, emeklimize bu bayram hayırlı olsun. Devamını diliyorum.
Tabii ki bütün bütün dünyada e, coşkuyla kutlanan bir günde, bugün de bu Bursa'da bunu kutlamış olmamızın e, büyük bir ayrıcalığı var. E, Bursa Tabip Odası olarak bu anlamlı günde e, bir araya gelmek ve bu e, günü coşkuyla kutlamak için meydanlardayız.
Şurada şey var ya, burada durması lazım bir Onun üstünde
E, arkadaşlarımızla beraber bu coşkulu günde birlikte günümüzü kutlayacağız ve bir Mayıs'ın bu özel günün anlamını bu arada vurgulamış olacağız.
bir Mayıs biliyorsunuz yıllardır kutlanan e, Emek Bayramı. Biz de bugün Koza Kadın Derneği kadınların görünmeyen emeğini e, dikkat çekmek için alandayız.
Deneme. Ses deneme. Ses deneme.